Alo.
Alo.
İyi geceler.
İyi. Aa, iyi geceler Beyaz. Önceden aramamış olmam. Ee, Jennifer Lopez'i bekledim ben. Ee, rica edeceğim bana e, Jennifer Lopez'in katıldığı programda kale arkası bir yer varsa. Vallahi e, Beyazcığım böyle işte.
Hocam sen bizim için o kadar değerlisin ki gerekirse Jennifer Lopez'i almayı seni alırız programa yani.
Şimdi seni aradım. Birazdan Mustafa Altıoklar'ı arayacağım. Daha sonra Okan'ı arayacağım. Yani böyle özür dileye dileye gideceğiz.
Efendim? Aynı anda tabii.
Efendim.
Diyorum ki gerekirse Jennifer Lopez'i almayı seni oturturuz buraya.
Ee, yok e, tabii önce beni oturtun sonra Jennifer Lopez'i oturtursanız daha bir hareketli program olur tahmin ediyorum. Vallahi çok güzel bir program. Evde çok yani e, mutlulukla izliyoruz hakikaten. İşini güzel yapan adama her zaman şeyimiz var, saygımız var.
Evet, Mazhar abiyle bir şey söyleyecek misin Cem'cim?
Mazhar abilere daha ne söyleyeyim ki artık?
Hocam bu...
<laughs>
<laughs>
Mazhar abilere bir şey söylemiyorum.
bu...
Eğer programdan sonra yorgun düşmüşlerse evde diyorum kaşar ekmek yaptım.
Ama o ekmeğin içinden kaçar dediğin gibi gerçekten de ona dikkat etmek lazım ya.
İsterlerse yani ikram.